Merhaba arkadaşlar. Şimdi yeni güncelleme gelmiş biliyorsunuz. Ben o zaman kadar video atmıyorum. Çünkü o zamanlar benim bunu video atmak istemedi. O yüzden, çünkü o zaman da yapmasaydım hiçbir şey olmayacaktı. Buraya gidiyoruz, buraya. Şimdi yeni gelen güncellemeye bakacağım. Yeni gelen güncelleme. Şimdi girdik, acaba içinde ne olacak bilmiyorum. Umarım. Kuşumun videosunu atmıştım size arkadaşlar. Çok büyük konuşmalıyım yoksa siz beni duymuyorsunuz. Videolarda öyle duydum. Sesim gelmiyordu. Kuşumun sesi geliyor, neden bilmiyorum. Benim sesim zaten çıkmıyor. Şimdi burası hastaneymiş. Hastane güncellemesi gelmiş buraya, böyle bir güncelleme. İşte böyle. Şimdi bir sesi kısalım. İlk önce azıcık sesi kısalım ki duyabilin size beni. Azıcık açalım, sesi de dinleyelim. O sırada azıcık. Azıcık sesi dinlemiş oluruz hem de. Ay, kalemle de hiç hoşuma gitmiyor ha. Valla. Bunun kalemi de var ya. Ben bir tane video atmıştım arkadaşlar. Olmadı.
Hani ev içerisinde maddiyatlarım oldu. Ondan sonra biraz bir şeyler yapalım dedik. Beraber onunla yapamadık.
Şimdi bu videoya da göstereceğim.
Biraz bir şeyler istedi. Yapamadık.
1, 2, burayı nereye gittiğimi siz bileceksiniz.
Yani fakirliğin gözü kör olsun. Ben bir şey diyemeyeceğim yani. Çok durumum şeydi. Babam gibi herhalde.
1, 2, 3.
Babam
Tabii ki de nereye geldik arkadaşlar? Deniz balık tutmaya. Burası böyle olmuş. Bu şey buradaydı ama buraya gitmiş. Bakın <clears throat> bunu da buraya almışlar. Artık burada duruyor. Hayır, hayır, düşmeyeceğim çünkü ben düşmek Hayır. Şimdi gidiyoruz.
Şeyimiz arttı bilemez.
Bir bakacağım. 1, 2, 3. Bakalım. Çok eğlenceli olacak bence. Çok ama çok eğlenceli olacak. Çok eğlenceli olacak. Çok çok çok. Çok eğlenceli olacak. Şimdi bu yerimi siz beğenmeyin. 1, 2 ve 3. Ve 3. Şimdi geldik. Burası da o yeni eve geldiğimiz yer böyle böyleymiş. Bakalım. Dur bir dışlarına bakayım. Ay, çok tatlıymış. Ben de keşke bunu alabilseydim.
Çünkü ben kreatör değilim arkadaşlar. Ve kreatör olmamıza çok az kaldı. O yüzden öyle. Abi. Böyle. Buradan böyle girdik. Ay burada bir tane sürpriz kutu var. 3 elmas mı? Ben daha çok elmas. Şimdi bu da neresi bilmiyorum. Ama bunu da siz ayarlayın. 1, 2, 3. 1, 2. Şimdi de buraya geldik. Burası da şey tepe. Bunun üstüne en ama en üstüne çıkacağız. Ama tabii ki de neyle? Uçakla. Uçak çünkü uçakla çıkabiliyoruz. Tek tek bulma yerimiz orası. Ve bu güncelleme de bitiyor arkadaşlar. Ama yeni güncelleme var. İşte bu güncelleme de bitiyor. Çünkü bu güncelleme de çok fazla kaldı. Şimdi bu binanın üstünden aşağı atlıyorum. Ama çok korkunç gözüküyor gerçekten. <gasps> Hayır. Şimdi bu benim patenim var ya, patenle çıkabiliyoruz. Ama patensiz çıkamıyoruz tabii. Arkadaşlar. Şimdi azıcık da şuradan bir çıkalım. Galiba arkadaşlar burada çok bir şey olmuyor. Çok kişi olmuyor diye biz de bir başka bir yere gidiyoruz. Burayı siz ayarlayın. Artık ama siz ayarlayın. Tamam. Şimdi böyle. Şimdi bunları geçiyoruz. 1, 2 ve hoppala geldi. Şimdi yerlerinden. Arkadaşlar niye vermiyorsunuz bana şeyleri? Şimdi bunu yapıp geliyorum arkadaşlar. Bir durun. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu yapıp geliyorum arkadaşlar. Bunu da alıp bu son. Şimdi <clears throat> bunu da aldık. Şimdi kuşun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu kişiyle takas edip geliyorum. Şimdi bu kişiyle takas edip geldim. Böyle bir şey verdi bana. Bunu anlamadım ama bu ne? Ben bunu çok seviyorum ve bunu ben çok istiyorum. Gerçekten bana verdiği için çok teşekkür ediyorum arkadaşım. Yani ben ne diyeyim artık yani. Bak ben bunda mı sende mi var? Bana verir misin? Bak sen daha güzel bir şey verir. Ver bana çabuk onu. Yoksa bana vermezsen yoksa ben bunu başka birisine veririm. Ya ama haksızlık. Evet şimdi buradan şuraya girelim. Arkadaşlar ben bunun tamamını aldım ama bana şu kedi çıkmamıştı. Ona bana verdim. Başka bir şey yok. İşte bana vermeyen kişiler oluyor bazenleri. Bazenleri olmuyor, bazenleri oluyor, bazenleri olmuyor. Bence bunu al sen. Ya tamam işte ya, alayım işte bunu. Allah'ım yarabbim. Al işte. Sana ne yani pek? Ya tamam be, çıkıyorum ya. Ama işte bir şeyi seçin arkadaşlar, bir şeyi seçmezsin. O zaman olmaz hiç. Bu Maya değil bak, Maya değil bu. Çünkü üstündeki seviye aynı değil. O da bu seviyede değil. Şimdi onları ben bir hava atacağım. Görecekler onlar gününü. Yok ben bunu hep kullandım ben. Ya birisi benimle artık takas etsin ya. Takas etmek istiyorum. Heh bunu. Şimdi kızım sana ne verebilirim? Onu düşün. Ama sana değerli petu verirsem olmaz. <sighs> Bunu vermeyeceğim. Bunu bana Eylül vermişti çünkü. Hediye etmişler. Burada da şimdi ne yapalım? Burada Şakir'e veremem ona. Ha sen bunu hak ettin. Tamam olur. Benim için kabul. Yeah. Sevinmiyorum, sevinci açıyorum. Birisi bana sağ olsun bir şey attım. Bir istek attım. Ama ben sana demedim ki. Ben buna dedim. Ya o kadar çok kişi var ki çekilin. Hiç kimse benimle oynamıyor ya. O zaman gel biz seninle takas edelim. Ya hem ağlıyorsun onun için. Hem de ne bakıyorsun diyorsun ya. Ben anlamıyorum bu sizleri. O zaman al sana çok güzel bir şeyim ama çok güzel bir şeyim olmadığı için al sana bunu vereceğim. Sadece. Ama karşılığında bunu alırsın canım. Daha en değerli peti var. Ya ben çıkıyorum ya. Siz ne istiyorsunuz be? Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım ya? Bilmiyorum. Şuraya bir gelelim. Arkadaşlar son videomuzun yanına geldik. Sizi seviyorum.